Nasıl çalışıyor bu patron?
Amanın elim! Ay!
Çok özür dilerim patron.
Azmi! Sakatladın beni Azmi. Seni elimden kimse alamaz. Kaçma buraya gel. Nasıl olsa yakalayacağım. <laughs> İşte yakaladım seni.
Özür dilerim. Oy. Patron. Ay.
29.
Ay. Özür dilerim. Patron. Ay.
32. Umarım dikkatsizliğinin sonucunu anlamışsındır.
Anladım patron. Artık ayağa kalkabilir miyim? Ay.
Zaten işimiz var Azmi. Acele et de görevimize başlayalım. Milyon taşı bizi bekler. <laughs>
Acele etmiş. Sanki ben istedim ceza almaya.
Azmi!
Geldim patron.
Nasıl çalışıyor bu patron?
Amanın! Elim! Ay!
Çok özür dilerim patron.
Azmi! Sakatladın beni Azmi! Seni elimden kimse alamaz! Kaçma buraya gel! Nasıl olsa yakalayacağım! <laughs> İşte yakaladım seni!
Özür dilerim. Oy. Patron.
29.
Özür dilerim. Patron.
32. Umarım dikkatsizliğinin sonucunu anlamışsındır.
Anladım patron. Artık ayağa kalkabilir miyim?
Zaten işimiz var Azmi. Acele et de görevimize başlayalım. Milyon taşı bizi bekler. <laughs>
Acele etmiş. Sanki ben istedim ceza almaya.
Azmi!
Geldim patron.
Nasıl çalışıyor bu patron? Amanın elim! Ay!
Çok özür dilerim patron.
Azmi! Sakatladın beni Azmi. Seni elimden kimse alamaz. Kaçma buraya gel. Nasıl olsa yakalayacağım. <laughs> İşte yakaladım seni.
Özür dilerim. Oy. Patron.
29.
Özür dilerim. Patron. Ay.
32. Umarım dikkatsizliğinin sonucunu anlamışsındır.
Anladım patron. Artık ayağa kalkabilir miyim?
Zaten işimiz var Azmi. Acele et de görevimize başlayalım. Milyon taşı bizi bekler. <laughs>
Acele etmiş. Sanki ben istedim ceza almaya.
Azmi!
Geldim patron.
Nasıl çalışıyor bu patron? Amanın! Elim! Ay! Çok özür dilerim patron. Azmi! Sakatladın beni Azmi! Sinirimden kimse alamaz! Kaçma buraya gel! Nasıl olsa yakalayacağım! <laughs> İşte yakaladım seni! Özür dilerim. Patron! 29. Özür dilerim. Patron! 32. Umarım dikkatsizliğimin sonucunu anlamışsındır. Anladım patron. Artık ayağa kalkabilir miyim? Zaten işimiz var Azmi. Acele et de görevimize başlayalım. Milyon taşı bizi bekler. <laughs> Acele etmiş. Sanki ben istedim ceza almaya. Azmi! Geldim patron.
Ey Mızra!
Nasıl çalışıyor bu patron?
Amanın elim! Ay!
Çok özür dilerim patron.
Azmi! Sakatladın beni Azmi. Sinirimden kimse alamaz. Kaçma buraya gel. Nasıl olsa yakalayacağım. <laughs> İşte yakaladım seni.
Özür dilerim. Oy. Patron. Oy.
29.
Oy. Özür dilerim. Patron. Oy.
32. Umarım dikkatsizliğinin sonucunu anlamışsındır.
Anladım patron. Artık ayağa kalkabilir miyim? Oy.
Zaten işimiz var Azmi. Acele et de görevimize başlayalım. Milyon taşı bizi bekler. <laughs>
Acele etmiş. Sanki ben istedim ceza almaya.
Azmi!
Geldim patron.
Nasıl çalışıyor bu patron?
Amanın elim! Ay!
Çok özür dilerim patron.
Azmi! Sakatladın beni Azmi. Sinirimden kimse alamaz. Kaçma buraya gel. Nasıl olsa yakalayacağım. <laughs> İşte yakaladım seni.
Özür dilerim. Oy. Patron. Oy.
29.
Oy. Özür dilerim. Patron. Oy.
32. Umarım dikkatsizliğinin sonucunu anlamışsındır.
Anladım patron. Artık ayağa kalkabilir miyim?
Zaten işimiz var Azmi. Acele et de görevimize başlayalım. Milyon taşı bizi bekler. <laughs>
Acele etme. Sanki ben istedim ceza almaya.
Azmi!
Geldim patron.
Nasıl çalışıyor bu patron? Amanın elim! Ay! Çok özür dilerim patron. Azmi! Sakatladın beni Azmi. Sinirimden kimse alamaz. Kaçma buraya gel. Nasıl olsa yakalayacağım. <laughs> İşte yakaladım seni. Özür dilerim. Oy. Patron. 29. Özür dilerim. Patron.
32. Umarım dikkatsizliğinin sonucunu anlamışsındır. Anladım patron. Artık ayağa kalkabilir miyim? Zaten işimiz var Azmi. Acele et de görevimize başlayalım. Milyon taşı bizi bekler. <laughs> Acele etmiş. Sanki ben istedim ceza almaya. Azmi! Ah, geldim patron.
Nasıl çalışıyor bu patron? Amanın elim. Ay. Çok özür dilerim patron. Azmi. Sakatladım ben Azmi. Sinirimden kimse alamaz. Nasıl olsa yakalayacağım. İşte yakaladım seni. Özür dilerim. Patron. 29. Özür dilerim patron. 32. Umarım dikkatsizliğinin sonucunu anlamışsındır. Anladım patron. Artık ayağa kalkabilir miyim? Zaten işimiz var Azmi. Acele et de görevimize başlayalım. Milyon taşı bizi bekler. Acele etmiş. Sanki ben istedim ceza almayı. Azmi. Geldim patron.
Nasıl çalışıyor bu patron? Amanın elim! Ay! Çok özür dilerim patron. Azmi! Sakatladım ben Azmi. Sinirimden kimse alamaz. Kaçma buraya gel. Nasıl olsa yakalayacağım. <laughs> İşte yakaladım seni. Özür dilerim. Ay. Patron. Ay. 29. Özür dilerim. Patron. Ay. 32. Umarım dikkatsizliğinin sonucunu anlamışsındır. Anladım patron. Artık ayağa kalkabilir miyim? Zaten işimiz var Azmi. Acele et de görevimize başlayalım. Milyon taşı bizi bekler. <laughs> Acele etmiş. Sanki ben istedim ceza almaya. Azmi! Geldim patron.
Nasıl çalışıyor bu patron?
Amanın elim! Ay!
Çok özür dilerim patron.
Azmi! Sakatladım ben Azmi. Sinirimden kimse alamaz. Kaçma buraya gel. Nasıl olsa yakalayacağım.
<laughs> İşte yakaladım seni.
Özür dilerim. Oy. Patron. Ay.
29.
Ay. Özür dilerim. Patron. Ay.
32. Umarım dikkatsizliğinin sonucunu anlamışsındır.
Anladım patron. Artık ayağa kalkabilir miyim? Ay.
Zaten işimiz var Azmi. Acele et de görevimize başlayalım. Milyon taşı bizi bekler. <laughs>
Acele etmiş. Sanki ben istedim ceza almaya.
Azmi!
Geldim patron. Nasıl çalışıyor bu patron?
Amanın!
Çok özür dilerim patron.
Azmi! Sakatladım ben Azmi. Sinirimden kimse alamaz. Kaçma buraya gel. Nasıl olsa yakalayacağım. <laughs> İşte yakaladım seni.
Özür dilerim. Oy. Patron. Ay.
29.
Özür dilerim. Patron. Ay.
32. Umarım dikkatsizliğinin sonucunu anlamışsındır.
Anladım patron. Artık ayağa kalkabilir miyim?
Zaten işimiz var Azmi. Acele et de görevimize başlayalım. Milyon taşı bizi bekler. <laughs>
Acele etmiş. Sanki ben istedim ceza almaya.
Azmi!
Geldim patron.
Nasıl çalışıyor bu patron? Amanın elim! Ay! Çok özür dilerim patron. Azmi! Sakatladım ben Azmi. Sinirimden kimse alamaz. Kaçma buraya gel. Nasıl yakalayacağım? İşte yakaladım seni. Özür dilerim. Patron. 29. Özür dilerim. Patron. 32. Umarım dikkatsizliğinin sonucunu anlamışsındır. Anladım patron. Artık ayağa kalkabilir miyim? Zaten işimiz var Azmi. Acele et de görevimize başlayalım. Milyon taşı bizi bekler.
Acele etmiş. Sanki ben istedim ceza almaya. Azmi! Geldim patron.
Nasıl çalışıyor bu patron?
Amanın elim! Ay!
Çok özür dilerim patron.
Azmi! Sakatladım beni Azmi. Sinirimden kimse alamaz. Kaçma buraya gel. Nasıl olsa yakalayacağım. <laughs> İşte yakaladım seni.
Özür dilerim. Oy. Patron. Oy.
29.
Oy. Özür dilerim. Ah, patron. Oy.
32. Umarım dikkatsizliğinin sonucunu anlamışsındır.
Anladım patron. Artık ayağa kalkabilir miyim? Oy.
Zaten işimiz var Azmi. Acele et de görevimize başlayalım. Milyon taşı bizi bekler. <laughs>
Acele etmiş. Sanki ben istedim ceza almaya.
Azmi!
Ah, geldim patron. Nasıl çalışıyor bu patron?
Amanın elim! Ay!
Çok özür dilerim patron.
Azmi! Sakatladın beni Azmi. Sinirimden kimse alamaz. Kaçma buraya gel. Nasıl olsa yakalayacağım. <laughs> İşte yakaladım seni.
Özür dilerim. Oy. Patron. Oy.
29.
Oy. Özür dilerim. Ah, patron. Oy.
32. Umarım dikkatsizliğinin sonucunu anlamışsındır.
Anladım patron. Artık ayağa kalkabilir miyim? Oy.
Zaten işimiz var Azmi. Acele et de görevimize başlayalım. Milyon taşı bizi bekler. <laughs>
Acele etmiş. Sanki ben istedim ceza almaya.
Azmi!
Ah, geldim patron.
Nasıl çalışıyor bu patron? Amanın elim! Ay!
Çok özür dilerim patron.
Azmi! Sakatladın beni Azmi. Sinirimden kimse alamaz. Kaçma buraya gel. Nasıl olsa yakalayacağım. <laughs> İşte yakaladım seni.
Özür dilerim. Oy. Patron. Oy.
29.
Özür dilerim. Patron.
32. Umarım dikkatsizliğinin sonucunu anlamışsındır.
Anladım patron. Artık ayağa kalkabilir miyim?
Zaten işimiz var Azmi. Acele et de görevimize başlayalım. Milyon taşı bizi bekler. <laughs>
Acele etmiş. Sanki ben istedim ceza almaya.
Azmi!
Geldim patron.